Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine bilgisayardan Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar e, geçen videoda o beklenen video gelmişti. E, pas yolunu ve kupa yolunu tamamen açmıştık. Bugünse o pas yolunu ve kupa yolunu yine biriktirmek için bir sürü görev yapacağız arkadaşlar. Bakın bir sürü, onlarca görev birikmiş. Ayrıyeten e, Dynamike ya Colt oynayıp da şey yapacağız. Gizemli Star hediyesi alacağız. Şöyle dükkanda da birikmiş ödüller var. Onları da açacağız arkadaşlar. Zaman kaybetmeden videoya geçelim. Şöyle önce ne görev yapacağımızı konuşalım. Ondan sonra o şeyleri açalım, kutuları açalım. Şimdi ilk başta bir Colt oynayalım, şey yapalım. Gizemli Star hediyemizi alalım ama ondan önce dükkandaki şu ücretsiz şeyleri alalım. Şeylinkini alamıyoruz maalesef. Hiperşarj ücretsiz. Bastık. Ve tamam, Carla geldi. Güzel, yani daha on bir seviye yapmamıza çok var, hesabımız kötü olduğu için ama olsun. Altımı, kutumu altını açalım. Bravo. Bir altın verdi Supercell. Yani bravo Supercell. Senden de bu beklenirdi mi diyelim artık, yani ne diyelim. Bir altın geldi. Allah razı olsun. altı bin dört yüz bir altınımız oldu. Şimdi bir de balkabağı kutusunu açalım. dokuz üstü yazması gerek. dokuz üstü. O dokuz yazdı ama direkt aksesuar verdi. Tamam, bu güzel oldu yine. dokuz yazdı ama direkt aksesuar vermesi güzel oldu. Bir tane daha bundan dokuz üstü ver. Ya yine dokuz verdi. Ee, bunu da açtık. Sonuncusu. Artık bunda bir on bekliyorum senden. Supercell on ver dedik. Yine dokuz. Şaşırdık mı? Şaşırmadık. Bir altından sonra da bu beklenirdi zaten. Olsun. Zaman kaybetmeden maça geçelim o zaman ki gizemli star hediyemizi alalım. Evet arkadaşlar, maça geçtik şimdi. Colt oynuyoruz. Yani Colt deneyimim yok Colt'a dair. Yani Dynamike'a deneyimim var bu arada. Dynamike oynamayı çok seviyorum mobilde. En sevdiğim karakter hatta kendisi ama bu arada gol attık. Ama bilgisayardan beceremedim Dynamike. Neden? Çok hassasiyet gerektiriyor. Colt da normal on bir. Hayır ya, o ulti neydi? Yani Colt'un normalde ultisinde ota basarsanız çok güzel tutuyor ama yapamadık onu orada. Evet, güzel gidiyoruz.
Yok, ben otomata basmayacağım. Bu arada son zamanlarda çok büyük bir internet sıkıntısı var. Kazandık maçı da. Çok büyük bir internet sıkıntısı var son zamanlarda. Ee, normalde iyi çeken internet son zamanlarda çekmemeye başladı ama yapacak bir şey yok. Biz devam edeceğiz. Colt'ta ilk maçımızı kazandık ve bunun yanında görev de kazandık. Evet, Ender yazdı. Artık ben şeylere bakmıyorum pek. Ee, Star hediyelerine. Çünkü bir şey vermiyor yani. Şu uzun zamandır Ender yazıyor. Bir kere videomuzda iki kere üst üste efsane yazmıştı. O da sizin şansınız. Evet şöyle.
Brawn and beauty.
Evet arkadaşlar, hepsi öldü ve gol attık. İki tane Edgar'la oynuyoruz. Yani,
Brawn and beauty.
yani bu seviyelerden kolay tabii ki. Ama sizlerle birlikte zor seviyeleri de geleceğiz inşallah.
Check out my guns!
Evet Edgar at da gitsin, videodayız Edgar. Evet arkadaşlar, ikinci maçımızda kazandık. Ee, şimdi gördüğünüz gibi yine Ender.
Rare.
Arkadaşlar şimdi görevlerde baktık. altı tane daha maç gerekiyor. Tabii ki de sizi altı tane maç daha yapmayacağız. Çünkü siz burada çok sıkılırsınız. O yüzden ben son maça kadar yapıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, e, son maçtayız şu an. sekiz maç kazandık.
Brawn and beauty.
Son maçtayız.
No way!
Evet şöyle hemen bir gol atalım. yüz kupa oldu yani. Pek Colt daha çok iyi değiliz.
Time for trouble.
Evet, güzel bir ulti. Tamam, çok hızlı bitti. Arkadaşlar en hızlı biten maçtı bu arada. Maçlar böyle bitmiyor. Şöyle
Prime time, baby!
on kazanma serisiyle Gizemli Star hediyesini de aldık ve hadi bundan da bir efsane yazsaydın da gizemli efsane combo olsaydı ya.
Super rare.
Hadi bundan daha kötü.
Epic.
Hepsini açacağız bu arada.
Rare.
Evet, gizemli. Kredi mredi ver de karakterimizi atsın. Veya direkt karakter ver. Bunu verme işte abi. Frank'in aksesuar geldik. Bu arada bayağı bir görev tamamlandı. Şimdiden bayağı bir biriktirdik. dört beş tane. üç altı tane biriktirdik yani şimdiden. Çok güzel ee, bir şey oldu. Bayağı da kupa serisi. Arkadaşlar şöyle savaş gününü de gösterelim. Gördüğünüz gibi Bütün maçları kazandık. Arkadaşlar ee, bu videomda bu kadardı. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı, like atmayı, yorumlarda ne istiyorsanız belirtmeyi unutmayın. Bu arada PES videoların gelmeme sebebi e, uzun zamandır PES şey yap, PES videoları çeksem şey oluyor. E, galerime gelmiyor video. Çünkü bir hata olduğunu söylüyor. O yüzden yani çekilmiş bir sürü PES videom var ama hiçbiri galeriye gelmediği için PES videolarına bir çözüm bulmayı deneyeceğim. Her gün video gelmemesinin sebebi de sınav haftası olduğu için, yani ilerleyen zamanlarda gelecek her gün video. Arkadaşlar kendinize iyi bakmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.